Videonun keyfini çıkarmadan önce hemen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Eğer bunları yaptıysan şimdi videoya geçebiliriz. İlişkiler, insanların duygusal bağlar kurduğu karmaşık ve bazen de zorlayıcı bir deneyim alanıdır. Her ilişki farklı dinamiklere sahip olsa da kadın erkek ilişkilerinde sıklıkla karşılaşılan bir durum, erkeğin kadını kovalamayı bırakması, yani ona olan ilgisini bir süreliğine geri çekmesidir. Bu çeşitli sebeplerle yaşanabilir. Bir ilişkiyi daha sağlıklı hale getirmek amacıyla duygusal mesafe koymak, kadının bağımsızlığını daha çok ön plana çıkarmak veya ilişkinin doğal akışını dengelemek gibi. Ancak bu durumda kadının psikolojik ve duygusal olarak ne hissettiği ve bu durumun ilişkinin geleceği açısından ne gibi etkileri olabileceği önemli bir sorudur. Kadınlar bir ilişkide genellikle duygusal yakınlık ve güven arayışı içindedirler. Bu nedenle bir erkeğin ilgisinin azalması, kadının duygusal dünyasında karmaşık bir dizi his yaratabilir. Kimileri bu durumu kadının daha çok ilgi görmek istemesi veya güven arayışı ile ilişkilendirirken, kimileri de bunun bağımsızlık arzusuyla bağlantılı olabileceğini düşünebilir. Her durumda bir erkeğin kadını kovalamayı bırakması, kadının yalnızca bir zaman dilimindeki duygu durumunu değil, aynı zamanda ilişkinin dinamiklerini de etkileyen uzun vadeli bir değişim yaratabilir. Bu yazıda bir erkeğin kadını kovalamayı bırakmasının kadınlar üzerindeki duygusal ve psikolojik etkilerini farklı perspektiflerden analiz edeceğiz. Kadınlar bu durumu nasıl hissedebilir? Duygusal bağları nasıl etkilenir? Kovalanmamak, kadının erkekle olan ilişkisini daha sağlıklı hale getirebilir mi? Kadınlar bu durumu bir fırsat mı yoksa tehdit olarak mı algılarlar? Bu yazı bu soruları ele alarak kadının kovalanmadığı bir ilişkide yaşadığı duygusal evrimi incelemeyi amaçlamaktadır. Kadınların kovalanmadıklarında hissedebilecekleri bir erkeğin kadını kovalamayı bırakması, ilişkideki dengeleri değiştiren önemli bir faktördür. Kadınların bu durum karşısında gösterdikleri tepkiler, sadece ilişkilerine değil, aynı zamanda kişisel değerlerine, duygusal ihtiyaçlarına ve geçmiş deneyimlerine dayalı olarak şekillenir. Kadınlar bazen bu durumu duygusal olarak zorlayıcı bulabilirken, diğer zamanlarda kendilerini daha bağımsız hissetmek isteyebilirler. Peki bir kadının kovalanmadığında hissettikleri nelerdir? Birinci özlem ve duygusal yansıma. Kadınlar, bir erkeğin ilgisini kaybettiğini fark ettiklerinde genellikle derin bir duygusal özlem duygusu yaşarlar. Bu özlem kadının o kişiye duyduğu değeri ve sevgi bağını yeniden sorgulamasına neden olabilir. Neden artık peşinden koşmuyor? Beni yeterince seviyor mu?
Gibi sorular kadının zihninde yankı bulur. Bir kadının bu duygusal iniş çıkışları yaşaması oldukça doğaldır. Çünkü kadınlar ilişkilerinde karşılık bulmak ve duygusal bir bağ kurmak isterler. Erkeğin ilgisini kaybetmesi kadında yalnızlık duygusu yaratabilir. Ancak bu yalnızlık genellikle onun erkeğe olan bağlılığını daha da artırabilir. Kadınlar kaybettikleri şeyi özlerler ve bu onların daha fazla duygusal yatırım yapmasına neden olabilir. Bununla birlikte bir erkeğin ilgisini kaybetmesi kadınlarda özlemeyi sadece bir kayıp duygusu olarak değil, aynı zamanda ilişkiyi yeniden gözden geçirme fırsatı olarak da algılayabilir. Kadınlar bu duygusal gerilemenin ardından ilişkideki eksiklikleri fark edebilir ve partnerlerine karşı daha duyarlı hale gelebilirler. Bu da bazen kadının daha fazla yakınlaşmak istemesine yol açar. İkinci, bağımsızlık ve özgürlük arayışı. Diğer bir önemli etki ise kadının daha bağımsız hale gelmesidir. Kadınlar bazen erkeğin kovalamayı bırakmasını bir özgürlük fırsatı olarak görebilirler. Erkeğin ilgisinin azalması, kadının daha fazla kendini keşfetmesine ve bağımsız bir birey olarak gelişmesine olanak tanıyabilir. Bu durum kadının kendi kimliğini yeniden tanımlaması ve kişisel hedeflerine odaklanması için bir fırsat yaratabilir. Kovalanmamak, kadının kendi hayatında daha fazla söz hakkı sahibi olmasını sağlayabilir. Bazı kadınlar bu durumda daha güçlü hissedebilir ve ilişkinin dengesizliğinden dolayı partnerlerine daha az duygusal yük bindirme eğiliminde olabilirler. Bu durum bazen ilişkiden daha çok tatmin olmalarına yol açabilir. Kovalamayı bırakan erkek, kadının özgürlüğüne ve bağımsızlığına saygı gösterdiğini düşündüğünde, kadının da erkeğe duyduğu ilgi aynı şekilde azalabilir. Birçok kadın, özellikle özgürlüğünü ön planda tutanlar, bir ilişkinin kendilerini kısıtlamasından hoşlanmazlar. Bu tür kadınlar bir erkeğin kovalamayı bırakmasını, ilişkinin daha sağlıklı ve dengeli bir hale gelmesi için gerekli bir adım olarak görebilirler. Böylece ilişkideki dengeyi yeniden kurmaya başlayabilirler. Üçüncü, merak ve gizem. Birçok kadın, erkeklerinin ilgisini kaybetmesinin ardından gizem ve merak duygularıyla dolabilir. Kadınlar, erkeğin ilgisinin azalmasını bazen bir tür gizem olarak algılarlar ve bu durum kadının zihninde daha fazla soru işareti yaratır. Kadınlar çoğunlukla duygusal bağlılıklarını partnerlerinin sürekli ilgisi ve sevgisiyle ölçerler. Erkeğin ilgisinin azalması, kadının partneriyle olan bağını yeniden sorgulamasına neden olabilir. Bu durum kadında bir tür merak uyandırır ve erkeğin duygusal dünyasını keşfetme arzusunu tetikleyebilir. Bu merak, bazen kadının erkeğe yeniden yakınlaşmak istemesine yol açabilir. Kadınlar için ilgisinin azalması bazen bir kayıp hissi yaratırken, bazen de bu durumu çözmek için harekete geçmeye yönelik bir itici güç olabilir. Erkeğin ilgisizliği, kadının onu yeniden kazanma çabasına dönüşebilir ve bu, ilişkinin derinleşmesine neden olabilir. Bu süreç, kadının erkeğe olan ilgisini ve duygusal bağlarını daha da artırabilir. Dördüncü, duygusal bağların yeniden inşası ve ihtiyaçların değerlendirilmesi. Kadınlar, genellikle bir ilişkide kendilerine duyulan ilginin ve bağlılığın sürekli olduğunu hissetmek isterler. Bir erkeğin ilgisini kaybetmesi, kadının ilişkideki duygusal bağlarını yeniden değerlendirmesine neden olabilir. Bu tür bir durumu bir kadın bazen ilişkisini daha da güçlendirme fırsatı olarak görebilirken, bazen de bunun bir tehdit olduğunu düşünebilir. Kadınlar, kovalanmadıklarında kendilerini duygusal olarak daha izole hissedebilirler. Ancak bu durum onlara aynı zamanda daha fazla kişisel gelişim fırsatı tanıyabilir. Kadınlar bir erkeğin ilgisini kaybettiğinde onun davranışlarını değerlendirebilir ve bu durumdan elde edebileceği duygusal dersleri gözden geçirebilir. Bu, kadının ilişkiye dair daha fazla farkındalık geliştirmesini sağlayabilir. Aynı zamanda kadının duygusal ihtiyaçlarını daha iyi tanımlamasına ve bu ihtiyaçları erkeğine daha açık bir şekilde ifade etmesine olanak tanır. Kovalanmama durumu bazen kadının daha güçlü bir şekilde iletişim kurmasına ve duygusal ihtiyaçlarını daha net bir biçimde dile getirmesine olanak tanır. Sonuç, bir erkeğin kadını kovalamayı bırakması, kadının ilişkiye ve duygusal bağa olan yaklaşımını etkileyebilir, ancak bu etki her zaman aynı şekilde olmayacaktır. Kadınların tepkileri, kişisel değerlerine, özgürlük anlayışlarına, duygusal ihtiyaçlarına ve geçmiş deneyimlerine göre farklılık gösterebilir. Kimisi bu durumu bir kayıp ve duygusal boşluk olarak görürken, kimisi bu fırsatı kendilerini yeniden keşfetmek, bağımsızlıklarını daha çok pekiştirmek ve daha sağlam bir duygusal bağ kurmak için bir şans olarak değerlendirebilir. Kadınlar kovalanmadıklarında yalnızca daha derin bir özlem hissi yaşamakla kalmaz, aynı zamanda bu durumu ilişkilerinin sağlıklı bir biçimde evrilmesi için bir fırsat olarak da görebilirler. Ancak erkeklerin bu süreçte kadına duydukları ilgiyi kaybetmeleri her zaman ilişkinin sonu anlamına gelmez. Aksine doğru bir iletişim ve karşılıklı anlayışla bu mesafe kadını erkeğe daha yakınlaştıran bir süreç olabilir. Sonuç olarak ilişkilerde kovalamayı bırakmak, iki tarafın da duygusal ihtiyaçlarını daha iyi anlamasına ve bu ihtiyaçları karşılama yolunda adımlar atmasına olanak sağlar. Bir erkeğin ilgisinin azalması, kadının duygusal olarak yeniden bağlanma, özgürlüğünü artırma ya da merakla erkeğine yaklaşma gibi çeşitli tepkilerle sonuçlanabilir. İlişkilerdeki bu tür dinamikler, sağlıklı bir gelişim için önemlidir ve her iki tarafın da bu sürece nasıl yaklaşacağı, ilişkinin geleceğini şekillendirecektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.